Herkese selam. Bu Animeyi de İzle kanalına hoş geldiniz. Uzun aradan sonra sizlere yeni bir önerimiz var. Ve bu seferki önerimiz aksiyon komedi türünde olacak. Hadi gelin anime hakkında daha fazla bilgi edinelim. 2023 kış sezonu animesi olan Buddy Daddies'ten bahsedeceğim. Türkçesi kanka babalar olan Buddy Daddies, isminin aksine ilişkide olan iki babadan değil, suç ortağı olan Rei ve Kazuki'nin talihsiz bir şekilde beraber babalık yapmak zorunda kalmaları ile başlıyor. Hikayedeki 4 yaşındaki kızımız Miri, Noel arifesinde babasını aramak için Tokyo'ya tek başına gelir. Bu süreçte geldiği otelde ilk gördüğü pastanın peşinden koşan Miri, bir mafya patronuna suikast için düzenlenen ayrıntılı, kusursuz bir planın merkezine girmiştir. Ve pastayı yiyerek bu planı mahvetmiştir. Profesyonel suikastçiler Kurusu Kazuki ve Suwa Rei görevleri ters gittiğinden ve Miri'yi beraber yaşadıkları eve getirdiklerinde yapacak tek makul şey kalır: Miri'yi annesine geri götürmek. Fakat Miri'nin annesini bulmaları zaman alacaktır. Arayışları devam ederken Rei ve Kazuki ikilisinin hayatları değişecektir. Bir ebeveyn oynamaktan gizlice zevk alan Kazuki ve oyun oynamaktan başka hayattan zevk almayan Rei'nin kalplerini Miri'ye açması çok uzun sürmeyecektir. Miri kariyerleri için büyük bir risk oluştursa da Kazuki ve Rei aleyhlerine olan tüm olasılıklara rağmen Miri'ye normal bir çocukluk yaşatabilmek için uğraşır. Buradan da anlayabileceğimiz üzere Buddy Daddies animesi bir diğer popüler anime olan Spy x Family'ye oldukça benziyor. Ancak bu konuda ilerleyişin çok farklı olduğunu söyleyebiliriz. Hızlı olay akışının ve karakter gelişimlerinin tatmin edici olmasının yanı sıra komedi unsurları ile dramın tatlı bir orta kararda olduğunu söylemek isterim. Aksiyon, komedi ve biraz da dram içeren bir anime izlemek istiyorsanız 12 bölümden oluşan Buddy Daddies'i izlemenizi öneriyoruz. Bu önerimiz hakkında ne düşündüğünüzü yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki önerilerde görüşmek üzere. Bu Animeyi de İzle kanalına abone olun ve hoşça kalın.